Evet arkadaşlar, bugün T Y T denemesini çözeceğiz hemen beraberce. T Y T denememizin e, ismini de söyleyeyim ben size. Bilim Anahtarı Yayınları sekiz, yani deneme neymiş? Deneme dokuz diye geçiyor. Bilim Anahtarı Yayınları. Peki hemen bakalım şu Bilim Anahtarı Yayınları'nın sorularına. İçerisinde saf su bulunan U şeklinde bir borunun M ve, M ve N kolları bağırsak zarıyla şekildeki gibi ayrılmıştır. M koluna nişasta ve nişasta sindiren enzim koydum. N koluna ise iyot çözeltisi ilave ettim. Hemen burada şöyle bakalım bu durumda nasıl bir şey yapacağız. Şöyle bakalım, hemen size şöyle söylüyorum, gösteriyorum. Şimdi bu tarafa ben ne koydum? Nişasta ve sindiren enzim koydum. Olay bu. Bu tarafa ne koydum? İyot koydum. Hemen düşünelim. İyot zardan geçer mi? Geçer. İyot bu tarafa gider mi? Gider. O zaman iyot iki tarafa eşitlenir mi? Eşitlenir. Peki iyot neymiş? Nişastanın ayırıcıymış. Mavi renk verirmiş. Peki iyot bu tarafa geçtiyse burada mavi renk oluştu mu? Oluştu. Demek ki mavi renk oluştu. Peki sonra nişasta sindiren enzimler nişastayı sindireceği için burada artık nişasta yerine glikoz olacak. En sonunda. Peki burada nişasta artık yok. O zaman mavi renk de yok artık. Mavi renk de yok artık. Ve bu glikozlar küçük olduğu için glikozlar ne tarafa geçecek? Bu tarafa da geçecek. Burada da glikoz olacak. Demek ki olay bu. Peki hemen şimdi okuyalım. Şıkları okuyup bakalım hangisi mantıklı. Hangisi beklenmez diye soruyor bana. Olumsuz bir şey sormuş. M kolunda önce mavi rengin oluşması sonra kaybolması. Evet, bunu söyledik zaten. N kolunda önce mavi rengin oluşması sonra kaybolması diyor. Nişasta zardan sığamaz. O zaman sağ tarafa geçemez ki. N kolunda nişasta olamaz. O yüzden renk değişimi mümkün değil. Cevap direkt çıkmış oldu. Ama diğerlerini yine okuyalım. U borusunda su oranı azalıyor. Neden azalıyor? Çünkü nişasta sindirilirken su kullanılıyor. Çünkü sindirim olayı bir ne olayıdır? Hidroliz olayıdır. Anladık? M ve N kollarında glikoz moleküllerine rastlanması. Evet, en sonunda sindirdim ve glikoz oldu. Glikoz iki tarafa da geçti demedim mi zaten? Dolayısıyla bu da doğru. M ve N kollarındaki iyot oranının zamanla eşitlenmesi. Bu zaten en başta olur. Ne demiştim? İyot burada çoksa pat, küçük molekül olduğu için karşı tarafa rahatlıkla geçer demiştik. Devam edelim. İkinci soruya bakalım. Yani on altıncı soruya bakalım.
Şimdi azot döngüsünde meydana gelen olaylarından hangileri sadece prokaryot hücre yapısına sahip canlılar tarafından gerçekleştirilir demiş. Hemen bakalım. Şunu yapan nitrit bakterisi. Neymiş? Nitrit bakterisi. Şunu yapan nitrat bakterisi. Neymiş? Nitrat bakterisi. Adı üstünde bakterisi diyorum. Yani bunlar prokaryot. Şunu yapan, şunu yapan, bakın bu bir üretim, sentez. Şimdi bu nitratı alıp amino asit yapan kim olabilir? Bitki de olabilir. Kim olabilir? Alg de olabilir. Yani e, kim olabilir? Öglena da olabilir. Bir sürü ihtimal var. Fotosentez yapan bir sürü canlı var. Bu canlıların hepsi olabilir. O yüzden buna ben prokaryot diyemem direkt. Amino asidi N H üç yapan da bunu kim yapıyor mesela? Çürükçüller yapıyor. E peki çürükçüller, çürükçüller mantar da olabilir. Çürükçüller protista da olabilir. Çürükçüler bakteri de olabilir. Demek ki bunu da iddia edemiyorum. Yani bana neyi soruyor burada? Sadece prokaryotların yaptığını soruyor. O zaman sadece prokaryotların yaptığı bir ve iki diyoruz. Şuna bakalım. Şimdi hemen üç tane organel vermiş. X, Y, Z canlılarına ait hücrelerde bazı yapıların bulunma durumları gösterilmiştir demiş. Buna göre X, Y, Z hücreleriyle ilgili hangisi kesinlikle doğrudur? Hemen bakın, X canlısının hücrelerinde hücre iskeleti bulunmaz demiş. X canlısına baktım. Ribozomu var, çeperi var, Golgisi var. Golgisi olduğuna göre bu ökaryottur. Ökaryotta hücre iskeleti var. Dolayısıyla yanlış olmuş oldu. Gitti. Y canlısının hücrelerinde mitokondri organeli bulunur demiş. Bakalım, bakalım. Y organeline bakıyorum. Y'ye bakıyorum. Ribozom var, kloroplast var, hücre çeperi var, Golgi var. O zaman kloroplast, mitokondri bulunur. Niye bulunmasın? Doğru değil mi? Demek ki mitokondri bulunur. Çünkü ökaryot olduğunu anlamadık mı? Anladık. Çünkü Golgi var. Ökaryot olduğunu anladıysam o zaman bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım. Z hücresinin, bir dakika, mitokondri bulunur. Evet, buna doğru dedik işte biz. Doğru. Bize neyi soruyordu? Doğruyu soruyor. Tamam, diğerlerine gidelim. Bu doğru dedik buna. Z hücresinin çeper yapısında selüloz molekülü bulunur demiş. Hemen bakıyorum. Z hücresi kimmiş? Z hücresinde kloroplast yokmuş. Golgi yokmuş. O zaman bu ökaryot gibi durmuyor. O zaman niye selüloz molekülü bulunsun? Yanlış diyorum.
E, Y canlısının hücrelerinde oksijenli solunum yapılmaz. Y canlısına bakıyorum. Golgisi var. Golgisi varsa ökaryot. Ökaryotsa niye oksijenli solunum yapılmasın? X canlısının hücrelerinde sentez olayları sadece sitoplazma sıvısında gerçekleşir diyor. X canlısına bakalım. X canlısı ökaryot değil mi? Ökaryot bir hücrede e, mitokondri var, başka yapılar var, Golgisi var. Ya, e, dolayısıyla sadece sentez bir yerde yapılıyor. Yanlış. Doğru bir ifade değil. O zaman e, cevabımız bulmuş olduk. Bakalım sorularımız bitiyor yavaş yavaş. on sekizinci soruya bakıyoruz. Ökaryot bir hücrede protein sentezi süresince hangisi meydana gelir diyor. D N A molekülünden m R N A sentezi, evet, protein sentezinin başlangıcıdır. Amino asitler arası peptit bağı kurulması, okunma aşaması, translasyon doğru. Bütün evrelerde A T P tüketilir. Yani e, protein sentezinin her evresinde A T P tüketiliyor. O yüzden tüketim artması mantıklı. Amino asitler R R N A ile değil, ribozoma taşındıkları T R N A'dır. Adı üstünde taşıyıcı. Tamam. Demek ki o zaman cevabımız çıkmış oldu. Bana doğruyu soruyordu. Cevabımızı bulmuş olduk. on dokuza geldik. İnsan dolaşım sistemi ile meydana gelen olaylarından hangileri büyük kan dolaşımı ile gerçekleşir demiş. Hani bu aslında T Y T için saçma bir soru olmuş. T Y T'de sistem sorusu koymaları biraz mantıksız olmuş. Şimdi şöyle bakalım. Şimdi burada dolaşım sistemi dediğim zaman kalp, akciğer, kalple tüm vücut arası. Şimdi şu yukarıda gösterdiğim küçük dolaşım, aşağıda gösterdiğim büyük dolaşım. Yani küçük dolaşımda sadece ben neyi arayacağım? Akciğer ve kalp arasındaki ilişkiye bakacağım. Akciğerle kalp arasındaki ilişki neymiş? Küçük dolaşımmış. O zaman insanda oksijen oranının artması nerede olur? Akciğerde olur. Öyleyse akciğer yani büyük kan dolaşımı ile gerçekleşir diyor. Bu küçük dolaşım olduğuna göre bir olan şıkları direkt çizdim. Çiz, çiz, çiz. Demek ki iki üç varmış zaten. iki üç zaten varmış. dörde bakıp cevabı bulacağım. Ama yine de tamam okuyalım. Ee, iki nedir, üç nedir diye olabilirsiniz. Kılcal damarların hücrelere besin geçmesi diyor. Hücrelere besin geçmesi diyor. Burada e, baktığımız zaman büyük dolaşımın temel amacı nedir zaten? Hücrelere besin, hormon, oksijen, işte gerekli malzemelerin taşınması. Yani aslında bu kanın temel görevidir. İkisinde de yapılıyor diyebiliriz aslında. Devam edelim. Azotlu metabolik artıkların boşaltım e, Artıklı boşaltım ortamı süzülmesi diyor. Şimdi azotlu metabolik artıkların boşaltım organı dediğim böbrek değil mi? E, böbrek akciğer değil, diğer vücudumuzun içinde bulunmuyor mu? O zaman zaten yine büyük dolaşımda olması gerekiyor. Son olarak hücrelerde solunum sonucu oluşan C O iki moleküllerinin kılcal damara geçmesi diyor. Şimdi hemen şöyle düşünelim. Benim böbreğimde üretilen karbondioksit kana geçiyor. Evet. Büyük dolaşım gördüğünüz gibi direkt cevap çıktı yani. Tamam. Şu soruya da bakalım. Bir canlı türünde bir karakterle ilgili iki farklı alel gen birlikte bulunması durumunda her iki genin de tam etki göstermemesi durumuna eksik baskınlık denilir. Hemen şöyle düşünelim. K kırmızı, B beyaz, K K kırmızıdır, B B beyazdır, K B pembiştir. Hani burada bir örnek olsun diye söylüyorum ben size. Bu kenarda dursun. Şimdi soruyu daha kolay yorumlayabiliriz. Hangisi yanlış diyor. Heterozigot genotipli bir birey bu karakter yönüyle iki çeşit gamet oluşturur diyor. Bakın heterozigot K B. K B ise bir insan K gameti de oluşturur, B gameti de oluşturur. Doğru. Heterozigot bireylerin fenotipi homozigot bireylerden farklıdır diyor. Evet. Bak heterozigot pembe, homozigot beyaz, kırmızı farklı. O zaman doğru değil mi? Doğru. Homozigot genotipli bireylerin tamamı aynı fenotipte olur. Bak K K homozigot ama bebe de homozigot. E, K K kırmızı, bebe beyaz. E, demek ki o zaman cevap çıktı. Ama yine de diğer şıklara da bakalım hocam diyorsanız onlara da bakalım. E, heterozigot iki bireyin çaprazlanması demek K B, K B çaprazlanması demek. Sonucu üç farklı fenotipli birey oluşabilir. Evet, bundan K gelir, bundan K gelirse K K, bundan K gelir, bundan B gelirse pembiş, bundan B, bundan B gelirse beyaz. üç farklı oluştu mu? Oluştu. Homozigot bireylerin çaprazlama sonucu her zaman bir çeşit oluşur diyor. Doğru. Bak ister kakayla kakayı çaprazlayın. Tek çeşit olduğunu görürsünüz. Kaka. İsterseniz kakayla bebeği çaprazlayın. Yine tek çeşit olduğunu görürsünüz. Buradan K, buradan B geliyor, K B. Gördüğünüz gibi cevap çıkmış oldu. Ee, iyi çalışmalar, başarılar.